Evet kıymetli Adanalı kardeşlerim, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin E beşin üstünde yaptığı ilk geçitten geçiyoruz. Adana'da ve Türkiye'de hızlı biten alt geçitler rekoruna katılabilir burası. seksen altı günde bitirdik. Bakın devasa bir alt geçit. Şimdi de zevkle altından geçiyoruz. Adana'mıza hayırlı uğurlu olsun. E beşte bugüne kadar üç alt geçit yapıldı. Bunların tamamını karayolları yaptı. Büyükşehir'in yaptığı ilk alt geçitten geçiyoruz efendim. Şimdi seksen altı günde bitirdik. Hayırlı olsun Adana efendim. Siz de şeref verdiniz, hoş geldiniz.